Şöyle tutuyorsunuz. Yavaşça dizlerinizi kırıyorsunuz. Kulpundan nazik tutuyorsunuz. Eğilin. Kibarca tutuyorsun. İki elinle. Yavaşça dizlerini. Tamam. Yani iki elinle eğiliyorsun. Dirseğini kaldır. Hı? Kızlar!
Bu kim?
Aman onu bırakın. Alexandra Kırım delisi.
Kırımlı mı?
Rutenyalı, Ortodoks bir papazın kızıymış.
Dirsek yukarıda. İki dirseğinde.
Ortodoks ha?
Ortodoks. Tatar eşkıyalar kaçırmışlar kızı köyünden. Kırım sarayına satmışlar, oradan da buraya. Geldiğinde görseydiniz halini. Ne arsız, ne edepsiz. Ama şimdi veriyorum terbiyesini şimdi.
O Kırımlı kızı hazırlayın Sümbül'e.
Alexandra'yı mı?
Evet. Yanındakini de.
Kısa boylu olan.
Evet. Bak bir de şu arkası dönük şimdi bize bakmıyor onu.
Hmm. Hafif gülümseyen.
Şu gözdelerin kıyafetlerine bak. Mücevherlere bak. Bunlar kuş tüyü yataklarda, güzel odalarda kalıyor. Ya biz, Maria? Baksana halimize.
Belki sonra biz de öyle oluruz.
Sultan Aslı Kadın ve oğlu gelmişler saraya. Mahidevran Sultan. Güzel kadın.
Purstono nietašto.
Замолчи. Ради Иисуса, замолчи, Алекс. Buraya geliyorlar. Duydular mı acaba konuştuklarımızı?
Sen. Ve sen. Maria, Alexandra yürüyün gidiyoruz.
Yasak, ceza, sopa mı yemek?
Hadi düşün önüme. Bu akşam işiniz var. Sultan Süleyman'ı eğlendireceksiniz. Raks etmeyi, şarkı söylemeyi biliyor musunuz? Raks etmek, aptal kızlar. Bakın da öğrenin. Raks etmek. İşte böyle yumuşak yumuşak raks etmek. Hadi düşün önüme. Hadi.
Güzel olmuş dairen, beğendin mi? Bir şey mi oldu Mahidevran? Bizi yalnız bırakın, dışarı çıkın. Evet, seni dinliyorum.
Bu gece hünkârım eğlencede. Bizim daha ilk gecemizde.
Senden mi izin alacaktı oğlum?
Sen şehzade anasısın. Sen hünkârın en gözdesisin. Senin yerini almak isteyecek yüzlerce rakibin var. Genç kız gibi mızmızlanma. Yoksa bu saray yutar seni. Şimdi aklını başına topla, dairende hanım sultan olarak otur.
Özrümü bağışlayın validem, üzdüm sizi.
Beni böyle basit şeyler üzmez kızım. Uyu güzelce. Yarın yeni bir gün.
Mendilin pek güzelmiş.
Aman o mendile dikkat et. O senin ikbal anahtarın. Yarın gece onun sayesinde geçeceksin altın yoldan.
Anlamadım, yarın gece ne?
Nigar Kalfa.
Sultan seni bekliyor. Halvet var yarın gece.
Halvet?
Padişahın koynuna gireceksin. Onu baştan çıkarmak için nasıl raks ettiğini görmediğimi mi sanıyorsun? Bırak bu saf köle kız oyunlarını Alexandra.
Alexandra, büyüledin sultanı, büyücüsün sen. Korkulur senden.
Kıskandın mı Maria?